Efendim, efendim silahlar.
Tejavat'ın dünyası bugün başına yıkılacak.
Bugün öğrenmen gerekenden fazlasını öğrendin.
Bindi ortada yok. O neden hala gelmedi?
BSD'ciler Bindi'yi bir şekilde buradan kaçırdılar.
Hayır! Bindi!
Bugün gelin alayı sınırdan asla geçmemeli.
Bir sorun mu var? Bir yanlışımız mı oldu?
Arayın şunları.
Sensiz Olmaz bu akşam Kanal 7'de.